Bunu da kapatalım. Dışarısı çok soğuk, tamam mı? Üşüme.
Aa Selin abla.
Ne haber Kerem?
İyiyim Selin abla. Baba biliyor musun Selin ablayı Face'ten ekledim.
Öyle mi? Kusura bakmayın. Çok sevdi sizi. Yani sevdiği insanların peşini bırakmaz pek.
Yok canım, estağfurullah, kusur yok. Hem ben de Kerem'i çok sevdim.
Siz nasılsınız? Daha iyi görünüyorsunuz.
İyiyim, sağ olun. Birkaç tetkik daha varmış sanırım. Onun için geldim ben de.
Selin abla biz sinemaya gideceğiz. Sen de gelir misin?
<laughs>
<laughs> Oğlum, Selin ablanın işleri vardır.
Evet Kerem. Yani önceden haberim olsaydı... Ama belki bir dahaki sefere. Ha?
Tamam.
Tamam. Size iyi eğlenceler o zaman.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Rica ederim.
Hadi gel.
Nerede bu anahtar?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra.
Of, neredesin baba ya? Hastaneye arayayım bir de.
Efendim?
Merhaba, babam orada mı acaba? Telefonu kapalı da.
Kerem sen misin?
Evet Duygu abla.
Baban ameliyata girdi canım. Çıkınca söyleyeyim seni arasın, tamam mı?
Tamam. Of, kaldık kapıda ya.
Kerem. Oğlum. Kerem. Oğlum. Kerem. Kerem, çantanı kapıda unutmuşsun. Kerem. Allah Allah. Selin Hanım.
Baba?
Oğlum neredesin sen ha? Selin Hanım buyurmaz mısınız?
Ha, yok, teşekkür ederim.
Abla ne olur gel.
Ama Keremcim...
Hadi ya.
Kerem?
Baba seni aradım ama telefonun kapalıydı.
Ameliyattaydım oğlum. Ondan kapalıydı. Peki sonra ne yaptın?
Eve giremeyince Selin ablaya mesaj attım.
Biz de Kerem'le takıldık biraz.
Baba tost bu arada çok güzel.
Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun da yani Selin Hanım bu iş size nasıl geldi onu hiç anlayamadım. Kerem nasıl buldu sizi?
Biz Face'ten arkadaşız Kerem'le. Sizin haberiniz yok mu?
Selin abla bana yardım edebilir misin?
Allah Allah.
Kerem? Canım ne oldu? Aa, hay Allah. Tamam sen ayrılma oradan.
Yani <laughs> ben ne diyeceğimi bilemedim. Yani size hem teşekkür ederim hem de çok özür dilerim. Yani bu kadar işinizin arasında bir de bizim yüzümüzden koşturdunuz. Gerçekten çok mahcubum.
Yok estağfurullah ne mahcubiyeti aşk olsun. Biz Kerem'le arkadaşız. Arkadaş arkadaşa yardım eder. Değil mi Kerem?
Evet, Selin ablayla kankayız biz.
<laughs> Görüyorum, görüyorum bayağı iyi anlaşıyorsunuz.
Hep beraber oyun oynayalım mı? Selin abla da oynar. Hani annem, sen, ben oynardık ya eskiden.
Aslında oynardım Kerem ama benim biraz işim var. Bugünlük müsaade et. Belki başka zaman oynarız. Hı?
Ya çok mu işin var?
Evet.
Selin ablam polis ya. Kötü adamları yakalaması lazım tabii. Biz onu meşgul etmeyelim bence, tamam mı?
Doğru ya. Peki o zaman yardım istersen beni ara. Ben döverim kötü adamları.
Tamam. Çok sağ ol. Eğer sıkışırsam kesin seni arayacağım. O zaman görüşmek üzere.
Selin Hanım, tekrar tekrar teşekkür ederim.
Ay aman bu teşekkür faslını kapatalım Mehmet Bey. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz.